Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu dün akşam saatlerinde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamış olduğu kabine revizyonunu değerlendirdi ve kabine değişikliği Sayın Başbakanımızın tasarrufudur dedi.
Tabii kabine değişiklikleri işin tabiatında vardır, olmalıdır ve dinamikleri içinde gere- gereklidir.
Bir takım temaslarda bulunmak yanı sıra şehir hastanesi temel atma törenine katılmak üzere kente gelen Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Gaziantep Valisi Erdal Atay'ı makamında ziyaret etti.
Bakımdan altıncı büyük kentimiz.
Burada gündemindeki gelişmeler üzerine konuşan Bakan Müezzinoğlu ilk olarak kabine değişikliğini değerlendirdi. Kabine değişikliğinin Başbakanın tasarrufu olduğunun altını çizen Müezzinoğlu, ihtiyaç duyduğu her an yapabilir. Bu hükümet etme dinamitleri için zengin olmazsa olmazdır. Ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını yerine gelen arkadaşlarımızla birlikte başarılı hizmetler yapmayı temenni ediyorum diye konuştu.
Ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını, yeni gelen arkadaşlarımıza hızla birlikte başarılı hizmetler yapmayı e, temenni ediyorum. Tabii
Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ülke gündemini sarsan yolsuzluk ve rüşvet operasyonu ile ilgili olarak hükümetin yıpratılmaya çalıştığını açıklarken Çevre Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın istifası sonrası yaptığı açıklamalarla ilgili ise herkes kendisine yakışanı yapar, o da kendisine yakışanı yapmış yorumunu yaptı.
Ne dediği ne demedi. Herkes kendisine yakışanı yapar. O da kendisine yakışanı yapmış.
Milli irade ile çelik çomak oynar bir anlayıştan hukuk devleti, demokrasi, sandık diye bahsedebilmek mümkün olur mu diyen Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, milletin oynayan senaryoları göreceğine olan inancını dile getirdi ve inşallah bu senaryolar tutmayacak. İster içeriden gelsin, ister dışarıdan gelsin. Biz ne diyoruz? AK Parti yolsuzluk yapıyorsa işte sandık geliyor. AK Parti'den birileri yanlış yapıyorsa da hukuk gereğini yapsın ifadelerini kullandı.
Biz ne diyoruz? AK Parti yolsuzluk yapıyorsa işte sandık geliyor. AK Parti'den birileri yanlış yapıyorsa da hukuk gereğini yapsın. Herkese yaptığı gibi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin ise kendilerinin bir takım oyuncusu olduğunu belirtirken yarın Sakarya Milletvekili Ayşenur İslam'a bayrağı teslim edeceğini dile getirdi. Şahin yolsuzluk ve rüşvet operasyonları ile ilgili olarak da çetelerin, mafyaların, bir takım güçlerin bizim yolumuzu kesmesine asla fırsat vermedik dedi.
Benim kardeşim doğru bir isim ve inanıyorum ki bu bakanlık çünkü çok önemli bir bakanlık, çok insani ve çok vicdani bir bakanlık. Ve biz bakanlığın kurumsal kapasitesini güçlendirdik, idari olarak, mali olarak güçlendirdik. Çok genç ve çok güçlü bir bakanlığımız var şu an, mali olarak güçlenmiş.